Genç nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Hı hı. Okuyor musun, çalışıyor musun?
Yok, yeni mezun oldum.
Yeni mezun nereden? Bölümün?
Meslek lisesinden mezun oldum.
Mezun oldun.
Evet.
Şimdi üniversite
Üniversite hedefim yok.
niye yok?
KPSS diye bir sınav var. Onu kazandım, onu bekliyorum.
Ha girdin, kazandın yani.
Evet.
Atanacaksın.
İnşallah.
İyi, memur olacaksın.
İnşallah.
İyi, hadi bakalım. Şu o zaman sen çok sert konuşma. Bak başına bir şey gelir.
Yok estağfurullah.
Ha, ekonomi nasıl, gidişat nasıl diye soracağım.
Vallahi benden yana şu anlık bir sıkıntı yok.
Sıkıntı yok diyorsun. Oh.
Ama ilerleyen zamanda başıma bir sıkıntı olur bilemem.
Yok zaten devlet memuru olarak atanırsan sorun olmaz, merak etme. Devlete dayadın mı sırtını? Vukuat büyük.
Devletimiz var olsun.
Ha, devletimiz var olsun.
Devletimiz var olsun.
Hadi bakalım, hadi. Hadi. İyi, dikkat et kendine. Sağ ol.
Teşekkür ederim. YouTube'da yayınlanacak mı bu?
YouTube'da Sokaktaki Adam YouTube kanalında yayınlanacak. Nerede?
YouTube'da.
Sokaktaki Adam.
Sokaktaki adam.
Söyle de abone olsunlar.
Abone olmayı unutmayın.
Beleşe. Para istemiyoruz.
Para yok. Bedavadan takip olacağım abi.
Sen de abone ol.
Açayım hatta.
Tamam, hemen ol. Tamam, hemen ol. Teşekkür ederim.
Hatta kayıt alın da abi, örnek olsun. Abone olayım, görsün herkes.
Tamam, görüyorlar, abone oluyor, görüyorsunuz. Teşekkür ederim.